Evet arkadaşlar, şu an köyden bayağı bir uzaklaştık.
Büyük karıştıran yolundayız.
Köy şurada bayağı bir kaldı yani.
Büyük karıştıran yolundayız.
Şurada bir tane kulübe var ama yılan yılan gelir diye gitmiyoruz. Şuraya dümdüz yolumuz. Atlas'a devam edeceğiz değil mi?
Üç tane bomba aldık yanımıza.
Tam patlayacak o. Evet, yolumuzun çoğu bitti.
Rüzgar gülünü çek.
Köy ta orada kaldı.
Rüzgar, rüzgar gülünü çek.
Gözükmüyor köy. Rüzgar gülü. Şöyle yakınlaştırayım.
Ve fabrika. Bak şurada da turuncu bir şey var, ne var? Ha, güneş enerji paneli. Tamam, okey.
He, şunu diyor galiba. Evet. E, yolumuzun çoğu bitti. Köy orada kaldı. Biz şu köprüye gidecektik Atlas.
Ha, şu köprü.
Karıştıran'a gideceğiz kuzenlerimizin yanına. Bismillah, devam. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Atlas kaç kilometre gitmişizdir?
Şimdi hocam, toplamda on üç kilometre gitmişizdir, iki kilometre kalmıştır.
Ben Google e, şeyden bakacağım, Maps'ten bakacağım kaç gittiğimizi. Şuradan köy bizim gözükmüyor bu arada.
Evet.
Şu an ne kadar gözüküyor? Ay gözüküyor lan.
Aynen.
Bak, yakınlaştırayım.
Aa, ay. Şu rüzgar gülünü çek, rüzgar gülünü çek lan rüzgar.
Siz de görün. Rüzgar gölü yakınlaştırdım şu an arkadaşlar.
Tamam.
Evet.
Fabrikalara baksana. Siz de siz bok atıyorlar ya.
<laughs> Evet, böyle şey size, of çok güzel manzara lan.
Hadi ya, hadi akşam olmadan varak hadi hey.
Aşırı iyi.
Hadi.
Evet, yola devam, yola devam, bas bas bas. Evet arkadaşlar, şu an on beş kilometre civarı geldiğimizi düşünüyoruz. Şu an öbür köye giriş yaptık.
Göster, yakınlaştır.
Öbür köye giriş yaptık. Karıştıran Belediyesi. Şimdi kuzenlerimizin evini bulacağız.
Bizim köyü çek.
Köy bizim gözükmüyor.
Köyü de çek.
Burası çekmiştik zaten. Ya gözüküyordu gene.
Tamam hadi zaman kaybetmeden basak ya.
Şöyle. Tamam. Bir dakika, bir daha şunu da çekeyim. Şöyle bizim köy gözükmüyor. Evet, devam edebiliriz.
Evet, evet.
Hedefimize ulaştık.
Evet, çok mutluyuz.
Tahmini on beş on altı kilometre yaptık.
Yani.
Hesaplayacağız onu sonra.
Ha.
Evet, görev başarılı.
Buralarda geliyor, geliyor, geliyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çakı.
Evet arkadaşlar. Maceramızın sonuna geldik. Şu an geri dönüyoruz.
Şimdi
Evet, Atlas'a buradan teşekkürler. Teşekkürler.
her zaman. Araba geliyor.
Araba geliyor.